A eksi B 2 olmak üzere bunun sonucunu sormuş bize. Böyle önce işleme bakalım, tamam mı? Sonra elimize gelecek şeyleri inceleriz. Öncelikle şu çarpma işlemini bir şey yapmadan yazdım. A çarpı B. Ama şöyle göstereyim. Burada bir işlem önceliği var değil mi arkadaşlar? Önce şu çıkarma işlemini yapmadan buradaki neyi dağıtmam gerekiyor? Çarpmayı dağıtmam gerekiyor. Çarpmayı dağıtıp şuraya yazalım. Sonra düzenli halde bunun yanına getirir yazarız. A ile B'yi çarptım. AB yaptı. A ile 1'i çarptım. Artı A yaptı. Eksi 1 ile B'yi çarptım. Eksi B yaptı. Eksi 1 ile artı 1'i çarptım. Eksi 1 yaptı. Şimdi dikkat et, şuradaki eksi sonuç olarak bunun hala başında duruyor. O yüzden o eksiyi buraya içine dağıtarak yazacaksınız, tamam mı? Eksi ile AB'yi çarparsanız eksi AB yapar. Sonra eksi ile A'yı çarparsanız eksi, eksi yazamadım, A yapar. Sonra eksi ile buradaki eksi B'yi çarparsanız artı B yapar. Ve son olarak eksi ile eksi 1'i çarptığınızda artı 1 yapacaktır. Şimdi kim gitti kim kaldı ona bakalım. Şuradaki AB'ler birbirlerini götürdüler. Şurada elimizde ne kaldı bak. Eksi A artı B artı 1. Şuraya dikkat etmeni istiyorum. Bunun tam tersi gibi değil mi? Yani tam tersinden kastım ne benim? Buradaki A'nın işareti artı, buradaki A'nın işareti eksi. Buradaki B'nin işareti eksi, buradaki B'nin işareti artı. Demek ki ben bunu şöyle yazsaydım. B eksi A, yani B'yi artı A'yı eksi yapsaydım burayı da eksiyle çarpardım. Eksi 2 olurdu. Sizce de şunun aynısı değil mi? Bak. Eksi A artı B ile B eksi A yazmak demek aynı şey demek. O zaman dedim ki burasının sonucu eğer ki eksi 2 ise üstüne bir daha ekledim, ne yapar? Eksi 1 yapar. Cevabımız da ne olacaktır? Bursa.